Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere elimizdeki C D veya D V D'leri nasıl I S O formatına dönüştürüp o şekilde saklayabiliriz, kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. I S O bildiğiniz üzere C D ya da D V D'lerdeki bilgilerin tıpatıp yani birebir olarak saklanabildiği, dolayısıyla bootable yani ön yüklenebilir özelliği içeriyorsa bu özelliğini de muhafaza edilebildiği bir kalıp ya da arşiv biçimidir. Peki neden bir D V D veya C D'yi I S O kalıbına dönüştürmek isteyelim? Gelin bunun üzerinde biraz kafa yoralım. bir. D V D ya da C D'ler fiziksel olduklarından zamanla bozulmaya uğrarlar. Hiç unutmam, Türkiye'ye tatile gittiğimde kendime seçmece M P üçlerden oluşan bir C D hazırlamıştım. Berlin'e döndüm, C D'yi hiç kullanmadım. altı ay kadar sonra takıp çalmaya kalktığımda içerisinde bulunan yüz yirmi müzik parçasından sadece otuz ya da kırk tanesinin bozulmamış olduğunu gördüm. Demek ki D V D veya C D'lerde bulunan verileri I S O yapıp bir buluta yani cloud atarak C D D V D'ye yazdırmaktan çok daha sağlam bir iş yapmış oluruz. iki. Elinizde bulunan oyun C D ya da D V D'lerini I S O formatına çevirip sanal sürücü ile kullanırsanız çok daha verimli ve seri şekilde çalıştıklarına şahit olursunuz. Hem o C D ya da D V D kaybolsa bile yedeğiniz olmuş olur. üç. Elinizde bulunan bir C D ya da D V D'yi arkadaşınızla paylaşmak istiyorsunuz ve içeriğini bir yere yükleyip upload edip ona yollayacaksınız. İşte bu durumda yine I S O formatını kullanmak en akıllıca yoldur. Böylece içerik birebir kopyalanacağından bootlu olma özelliğine de zarar gelmez. dört. C D, D V D'ler evinizde yer kaplar. Masa üzerinde sağda solda bazen kaybolabilirler. Oysa onları birer I S O dosyası şeklinde tek bir harici hard diskte saklayıp yer kazanmış olursunuz. İlaveten kırılan veya çizilen bir fiziksel medyayı bir daha kullanamazsınız. Oysa elinizde I S O yedeğiniz varsa böyle bir riski de bertaraf etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, elimizdeki fiziksel medyaları C D ya da D V D olabilir, I S O haline getirmemiz için birçok sebep bulunmaktadır. Peki ama bunu nasıl yapacağız? Bakınız arkadaşlar, Sordum nokta net'te D V D ya da C D'den I S O kalıbı oluşturalım isimli bir başlık açmışız. Bu başlığın en sonunda da bir tane mavi download linki bulunmaktadır. İlgili ücretsiz programları buraya tıklayıp edinebilirsiniz. Ben hali hazırda arkadaşlar bakınız masa üstüme indirdim. Sağ tıklayıp buraya ayıkla diyoruz. Dosyanın içerisinde şurada şifre yani password sordum diyor. Buraya ayıkla deyip sordum yazacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç tane portable yani kurulumsuz ve ücretsiz uygulamamız bulunuyor. Ben bunlardan şuradaki yazılımı tercih ediyorum. Çalıştıralım. Bakınız değerli arkadaşlar. Burada ilk yapmanız gereken şey D V D ya da C D ROM'a medyayı takmak. Yapalım. Elimde bir tane Office iki bin yedi C D'si var arkadaşlar. Takalım. Taktıktan sonra E kısmında bakınız aşağı açılıyor. Yanıt vermiyor dedi. Burada C D'yi okumaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, şu anda C D'yi gördü. Bakınız e-office diyor. Burada I S O yapacağımız için Create I S O butonuna basıyoruz. Nereye kaydedeceğimizi soruyor. Gene masaüstü olsun. Bir isim verelim ve kaydet diyelim arkadaşlar. Şu anda masa üzerimize evet oluşturmaya başladı. İlk görüntümüz geldi. Şuradaki kırmızılar sona kadar dolacak ve biz bu bootable ön yüklenebilir I S O dosyasını ister arkadaşımıza yollarız, isterse harici hard diskimizde saklarız veyahut da sağ tıklayıp bağla diyerek anında kullanabiliriz arkadaşlar. Şuradaki ilerleme size yavaş gibi gelebilir fakat bunun böyle olması daha doğrudur. Hatasız yazılması açısından yavaş yazması daha sağlıklıdır arkadaşlar. Görüyorsunuz tamamlanmak üzere değerli arkadaşlar. Eğer yazdırmayı I S O'ya çevirmeyi kesmek istiyorsanız da stop butonuna basabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamladı. Bu sefer elimdeki Windows yedi Live C D'yi C D ROM'a takıyorum ve D V D to I S O yazılımıyla deneyeceğiz bu sefer oluşturmayı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz iki yüz seksen megabaytlık. Şunu refresh yapalım. Bunu da masa üzerine oluştursun. Şuradan Create butonuna basalım arkadaşlar. Görüyorsunuz oluşturmaya da başladı. Abort butonu ile yazmayı yarıda kesebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bunu durduralım. Tamam, durduruluyor dedi. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, elinizdeki fiziksel medyaları yani C D ya da D V D'leri bu ücretsiz ve portable yazılımlarla kolayca I S O dosyasına çevirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.